Evrak abi iş başında.
Oku ha. Alın muhterem arkadaşlarım.
Bu nedir Evrak abi?
Seçim propagandasını başlatıyorum bugün.
Yine mi Evrak Bey?
Yine efendim, yine. Mahallemiz insanlarını böyle sahipsiz, böyle naçar bırakamam. Geçen seçimi az farkla kaybettim ama bu sefer kesin muhtarım.
Az farklı mı? 750 oy fark yemiştin Evrak abi. Ki geçerli oy sayısı 755'ti. Saygılar yani.
Muhalefetteyken çok çalıştım Halit. Mahallenin yaşadığı hakikatleri daha yakından gördüm. Bu seçtikleri muhtar, seçildiği günden bu yana ne yapmıştır? Bu çeşmenin suyu neden ve nereden gelmemektedir? Sorarım size kıymetli arkadaşlarım.
Ben Evrak abiye 10-15 tane mikrofon getireyim. Şöyle tutsun.
Ya Evrak Bey, biraz erken değil mi seçim için? Yanlış hatırlamıyorsam daha 2 yıl var.
Muhtarın bir hastalığa yakalandığını duydum. Her an ölebilir. Bir ayağı çukurda.
Evrak abi öbür ayağının altını kazmaya gidiyor.
Ama biz her zaman sizi desteklemişizdir. O aldığınız 5 oy Umut Taksi ekibine ait. Halit, okusana şunu.
Ey bahtsız mahalleli! Ey yeşil mahallemizin bahtsız insanları! Seçtiğiniz muhtar artık muhtamıyor.
Muhtar muhtamıyor mu? O ne demek? Ben anlayamadım.
Ben de anlamadım. Öyle mi yazmışım?
Yok abi, orasını ben ekledim. Güzel olmadı mı?
Ver şunu. Kendini bilmez.
Cezmi, son defa söylüyorum, at o sandalyeyi.
Niye atacakmışım canım? Yepyeni sandalye.
Yeni mi? O sandalye hepimizin çocukluğunu hatırlıyor.
Anne, tahminen ne zaman çıkarım?
Nasıl?
Bu esaret ne zaman biter diyorum.
Aman çok konuşma, dön dön. Oğlumun sünnet elbisesini kendi ellerimle dikeceğim. Ah, ah benim kadersiz oğlum. Babanın sayesinde bu yaşına kadar sünnetsiz kaldın. 136. El aleme rezil olduk.
137. Bugüne kadar fırsat olmadı.
Tabii, masraf olacak diye ödüm patlıyor.
Ne masrafı canım? Yaparız sünneti. Şu kabotaj bayramı aradan bir çıksın da.
Cezmi, bu sefer kurtuluşun yok. Çocuk kazık kadar oldu.
Evet anne, işte bu yüzden sünnet düğünü istemiyorum. Bu yaştan sonra utanıyorum ya.
Aman uzat uzat uzat.
Bence de düğüne gerek yok. Millet eğlensin, pasta yesin diye biz niye mağdur oluyoruz?
Sen hiç konuşma Cezmi. Hala parayı düşünüyorsun değil mi? Bana bak. Düğün salonu tutulacak, herkes çağrılacak. Derhal 6 katlı pasta yapılacak. Anlaşıldı mı? Ay neydi unutturdun, gel.
Niye pastayı gökdelen şeklinde yaptırıyoruz?
Anne ya, düğün olmasın ya.
Nedenmiş o?
Benim sizin pek dikkatinizi çekmeyen bir gururum var. Arkadaşlarım bilgisayar kurslarına gidiyor, ben sünnet oluyorum. Bu ne yaman çelişki anne.
Bence de. Önümüzdeki yaz yapardık.
Konuşmayın. Geniş bir davetli topluluğu gelecek ve büyük bir düğün olacak.
İstersen gece de fener alayları düzenleyelim, iyice rezil olayım. Ayrıca ben o sünnet elbisesini hayatta giymem anne.
Aa!
Bahriye, düğün salonlarının kirası kaç para biliyor musun?
Bilmiyorum. Bu vesileyle onu da öğrenmiş olacağız canım.
Evde yapalım bari.
Evet anne, evde yaparsak babam bizden az kira alır. Hiç yapmazsak en ucuzu değil mi baba?
Tabii. Evde yapalım. Nasıl olsa sandalyeyi de tamir ettim.
O sandalye öleli yıllar oldu Cezmi.
Neden ölüyor olacakmış ki canım? Yapma, dur, yap, bak ne yapıyorsun? Yapma, yapma diyorum.
Düğün salonunda olacak. Anlaşıldı mı?
Atma sandalyeyi. Bak ben de kendimi atarım.
İşte bu kadar! Oh!
Bak bak, nereye giriyorsun terbiyesiz adam? Beklesene biraz. Patladın mı? Affedersiniz.
Hey hey, araba geri kaçıyor kardeşim, görmüyor musun? Gel gel vur. Araba solladığı yere bakın efendim. Terbiyesiz adam. Affedersiniz.
Önemli değil Haşim Bey ama bu kadar sinirlenmeyin.
Bu şehirde şoförlük yapıp da sinirlenmemek elde mi? Bu meslek ne kadar zahmetlidir bilemezsiniz. Neredeyse öğretmenlikten bile daha zor. Çünkü her şoför biraz öğretmen olmak zorunda.
Hemen döneceğim.
Bekleyeceğim sizi.
Sağ olun.
Dediğim gibi beyefendi, oğlumuza çok güzel bir sünnet düğünü tertiplemek istiyoruz.
Yani doğum günü demek istiyor. Yoksa bu yaştan sonra ne sünneti değil mi?
Beyefendi, biz oğlumuza küçük bir sünnet olayı düşünüyoruz. Dikkatinizi çekerim. Düğün demiyorum, olay diyorum.
Hayır beyefendi, düğün olacak. Herkesi çağıracağız.
Aslında ben sizi doğum günüme çağırmak için geldim.
Beyefendi, işi büyütmeye gerek yok. Aslında biz bunu evin bir odasında yaparız.
Tahminen 100 kişi olacağız.
10 kişi gelecek, geri kalanı ben kapıdan geri çevireceğim.
Anlıyorum. Şimdi siz ne istiyorsunuz?
Ben doğum günü istiyorum.
Hayır, kalabalık bir sünnet düğünü.
Hayır, aile içinde küçük bir sünnet olayı.
Siz iyi misiniz?
Ben iyi değilim. Annem basit tıbbi bir olayı törene çevirmek istiyor.
Yeter artık, susun! Beyefendi, siz yalnızca beni dinleyin. Bir sünnet düğünü kaça mal oluyor?
Kaç kişilik?
100 diyelim.
Demeyelim.
Kes sesini Cezmi! Artık burama kadar geldi. Bu salonda düğün olacak ve herkes gelecek. Anlaşıldı mı? İşte bu kadar.
Annemin yine sandalye atası geldi. Ben içeriden bir sandalye getireyim.
Suzan Hanım,
Buyurun Haşim Bey.
size bir şey sorsam kızmazsınız değil mi?
Kızmam, buyurun.
Daha ne kadar sürdüreceksiniz oraya gitmeyi?
Neden sordunuz Haşim Bey?
Hiç.
Suzan Hanım,
Buyurun Haşim Bey.
bu yakında bir sinema var. Güzel bir film varmış da. Öyle bir söyleyeyim dedim.
Bueno, aquí me dice todo eso. ¿O me quiere meter con peso?
Compadre, como poeta, amigo y compañero, yo le creo que la abre y me la lea.
¿Que te lea una carta mía?
Sí, porque es de la madre de Beatriz.
Haşim Bey, ben bu altyazıları okuyamıyorum.
La madre de Beatriz me escribe a mí.
Ben size okuyayım.
Ha?
Gerçi ben de pek seçemiyorum ama. Bütün bunları dün akşam da senin için söylediğimi unutma.
Kim söylüyor bunu?
Şu uzun boylu adam söyledi.
Şu mu?
Hayır, öteki. Yanındaki adama söyledi.
Kardeşim sussanıza.
Baksana. Affedersiniz kardeşim.
Affedersiniz, kim söylüyor?
Arkadaki adama söyledim.
Hangisi anlamadım ki?
Arkada oturan adam bizi ikaz ediyor.
Arkadaki kime söylüyor ama?
Allah Allah, film mi seyredeceğiz, sizi mi dinleyeceğiz? Gidin sohbetinizi başka yerde yapın ya.
Buradan çıkalım Haşim Bey, fena oluyor.
Çıkalım.
Almayacaksın kardeşim bunları sinemaya. Gelmiş car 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 konuşuyor. Hayır, madem konuşacaksın sinemaya niye geliyorsun değil mi?
Sussana be adam.
Susmayacaksın oğlum. Bir berber asla susmaz. Unutma, ilk yapacağın iş pozisyonu iyi tespit etmek. Şöyle müşterinin sağ kulağını esir alacak şekilde mevzileneceksin.
Böyle mi?
Heh, işte öyle. Şimdi ilk mevzuyu açabilirsin. Açtığın mevzu müşteriyi asla ilgilendirmeyecek. Buna bilhassa dikkat edeceksin. Sonra başlayacaksın konuşmaya. Ebediyete kadar. Allah rahmet eylesin. Merhum hocam vejeteryan Himmet formda olduğu zamanlar 6 gün durmadan konuşurdu.
Mesela sana bakıyorum, bazen iş esnasında sustuğun zamanlar oluyor. Sen de bazen öküzün tren dalgınlığı oluyor.
Merhaba, saygılar.
Merhaba, saygılar efendim. Şöyle buyurun efendim. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Evladım montunu al abinin bakayım. Ha, şöyle rahat otur bakayım. Rahat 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 rahat. Nasıl yapıyoruz? Saç, sakal, burun kılları, kulak tüyleri, saç dökülmesini önleyecek hiç faydasız nasihatler.
Sakal.
Öyle mi? Ne iş yapıyorsunuz?
Serbest.
Öyle mi? Bizim kayınbiraderi tanıman lazım. O da orada çalışıyor.
Nerede?
Şey canım, tanıman lazım. Şöyle kısa boylu değil, uzun da değil, gözlüksüz. Şurasında bir beni yok. Bildin mi?
Anladım. Bu adam beni öldürecek, muhabbet süsü verecek.
Muhittin ya, Şerefli Koçhisarlı Muhittin. Ama herkes ona Muhittin Koçhisarlı Şeref der. Maksat mizah olsun, torba da olsun. Fakat Fenerli. Ben Cimbomluyum. Bizim hanım ordu milli takımını tutar. Sen hangi takımı tutuyorsun?
Ben aslında...
Yaşanmaz vallahi. Her şey ateş pahası. Pazara bir çıkıyorsun sanki orman yangını. Fakat bizde iş yok biraderim. Zamanında çok fırsatlar kaçırdık. Aklım fırtar. Bak şurada 10 sene evvel bir daire vardı. 4 oda, bir salon, bir cadde. Sen nerede yaptın?
Neyi?
Askerliği diyorum, nerede yaptın?
Ordu'da.
Hepimiz orduda yaptık biraderim. Ben ilini soruyorum.
Ben de il olarak söylüyorum abi. Şu tıraş ne zaman biter inşallah?
Neyse, teğmen çekti beni bir kenara. Sen gel bakayım benimle dedi. Benimle birlikte Urfalı Sait, Maraşlı Hilmi, Soma Sporlu Nejat. Meğer birlikte firar ediyormuşuz.
Anne yardım et. Bu adamı sevmiyorum. Ayrılmak istiyorum.
Bu zamanda çocuk okutmak da bir dert be kardeşim. Gerçi bizim oğlan okulun fahri öğrencilerinden ya, neyse içinde olacak. Öyle dövmekle, kolunu kırmakla olmuyor. Geçen gün ödevini yapmamış. Elektrik verdim ama ne fayda. Gene yapmıyor. Şunları da alalım. Şöyle. Tamam. Saatler olsun kardeşim. Bazısı saatler olsun der ama yanlıştır. Doğrusu saattir. Yoksa banyoyla tıraşla saatin ne alakası var? 10.000 lira alayım.
Ben gideyim. Ben onu daha sonra ararım. Saygılı olarak açısından. Güle güle.
Gördün mü oğlum? Tıraş böyle yapılır.
Gördüm usta, olay yerindeydim.
Bahriye, sizi tanıştırayım. Meşhur sünnetçi Sunullu amca. Beni de o sünnet etmişti. Bak Sunullu amca, bu oğlum Hakan, bu da karım Bahriye.
Memnun oldum Sunullah amca.
Ne güzel, ne güzel. Demek Bahriyeli oldun. Kaç aydır askersin? Yazıcı mı oldun? Neler yazıyorsun?
Yok öyle değil. Yani karımın adı Bahriye.
Aa, karın da mı asker oldu? Aman ne iyi ne iyi. İkiniz de aynı yerdesiniz yani. Demek o eş durumundan öyle olmuş. Yengen nasıl? Amcan doğurdu mu?
Cezmi?
He?
Kim bu adam?
Bu adam mı beni sünnet edecek? Bu adam espri olarak bile kötü.
Saçmalamayın. Sunumlu amca buraların en iyi sünnetçisidir. Ucuzdur, fenlidir, temizdir. Bugün dalgınlığı üstünde, hepsi o kadar. Sunumlu amca, benim oğlanı sünnet ettirecektik de onun için geldik.
Olur olur ama benimki yoğurtlu olsun.
Ne diyor bu Cezmi?
Elveda anne. Bu adam beni yaşatmaz.
Konuşmayın. Sünneti Sunumlu amca yapacak.
Saçmalama Cezmi.
Saçmalama Cezmi.
İtiraz hakkınız yok. En ucuz sünnetçi bu. Ben düğün salonunu kabul ettim. Siz de Sunumlu amcayı kabul edeceksiniz. Anlaşıldı mı? İşte o kadar.
Bir sandalye getirin.
Evet efendim, devamlı müşterilerimize haber veriyoruz. Bu akşam kapalıyız, sünnet düğünümüz var. Evet, Umut Taksi ekibinden saygılar.
Akşama sünnet var ha Cezmi.
Evet abi. Bahriye sapıttı yine. 78 kişi çağırdı düğüne. Yurdun dört bir yanına davetiye gönderdi. Ya Bayburt'tan kim gelir düğüne? Fuzuli posta masrafı.
Bayburt'ta kim var abi?
Bahriye'nin görümcesinin halası, halasının abisi ve hiç tanımadığımız bir grup Bayburtlu.
Cezmi, bir de Bayburtlu Zihni var, onu da çağırsaydınız.
Bahriye çağırmıştır. Battım abi, vallahi battım. Ayrıca programda şarkıcı bile var.
Şarkıcıya ne lüzum var? Halit söylerdi. Halit'ten iyi şarkıcı mı var?
Sağ ol Haşim abi. Meşhur bir türkücü olduğum zaman merhum Haşim Hoca'dan ders aldım diyeceğim. Havan olacak.
Önce merhum olacağım ama.
Ben yine mi salakça konuştum abi?
Ben gidiyorum. Hazırlıklar filan var. Akşama salonda görüşürüz.
Hoppa! Hoppa! Hayda oyna! Hoppa! Haydi aşağıdan! Hoppa! Hayda! Oyna! <laughs>
Değerli misafirler, bir anonsumuz var. 34 ARD 56 plakalı arabanın hırsızı. Aracınızı park ettiğiniz yerden çekin. Sahibi geliyor. Evet. Şimdi sahnelerimizin en güçlü sesi. Sahne ve televizyon yıldızı Ilgın Ateş.
Evet, çok teşekkür ederim kıymetli misafirlerim. Hepinize iyi eğlenceler dileyerek ilk şarkıma geçiyorum. Unutuldu, unutuldu, unutulmuş günler gibi. Yapıldı tuş duvarlara, yazılmış günler gibi. Gece bitmez, gündüz gitmez, bu yalnızlık hiç bitmez. Ne kavgam bitti ne sevdam, ömür geçer gönül geçmez. Her ayrılık bir vurgun değmeyin yaşlarıma. Benden selam söyleyin bütün aşklarıma. Her ayrılık bir vurgun değmeyin yaşlarıma. Benden selam söyleyin giden aşklarıma. Çiçeklerin dökülür her mevsim, sonra yeniden açar. Ümidimin boynu bükülür, sonra deniz bir daha taşar. Bin defa taşar.
İlk defa bu kadar yakından görüyorum. Fakat büyük bir sanatkar.
Evet.
Siz bunun o devirlerini bilmezsiniz. O tepe başından söylerdi, biz Ankara'dan duyardık.
Ankara'dan mı duyuluyordu?
Evet.
Radyodan mı?
Gayet tabii. Başka nereden duyacağız?
Benden selam söyleyin giden aşklarıma.
Her ayrılık bir vurgun benim yaşlarıma. Benden selam söyleyin giden aşklarıma. Çok nazik, çok teşekkür ederim. En derin, en içten, en sıcak sevgilerimi yolluyorum. Allah'a ısmarladık diyorum.
Fakat devri kapandı tabii. Artık buralarda çıkıyor.
Kimdir bu, ben tanıyamadım.
Bilmem, ben de tanımıyorum. Siz kız tarafı mısınız?
Hayır, ben tarafsızım. Ben burada kimseyi tanımam. Düğünlere müğünlere giderim. Ne verirlerse yerim. Ayrıca bu sünnet düğünü.
Öyle mi?
Buyurun sizi şöyle alayım.
Sağ ol.
Bu da kim acaba?
Sünnetçi.
Adama ilgi gösterelim biraz, ayıptır. Buyurun. Hoş geldiniz beyefendi.
Konuşma benimle terbiyesiz adam.
Efendim?
Hem okeyde gözümün önünde taş çal, hem konuş. İyi vallahi.
Ne diyor bu ya?
Siz beni başkasıyla karıştırıyorsunuz galiba.
Yo yo! İşleri karıştıran sensin Talat Efendi.
İşin kıyaklığına bak ha. Amca da normal değil.
Cezmi! Ne yapıyorsun öyle?
Hayır, düşer müşer diye.
Düşmez düşmez, elleme sen.
Hayırlı olsun efendim.
Ah, hoş geldiniz.
Hayırlı olsun efendim. Sağ olun.
Halime bak. Zaten bu para takma işini hiç anlamıyorum.
Her şeyi konuşma sen de.
Sen de anneme bozuldun, bana ne bağırıyorsun?
Bak hala konuşuyor.
Ses. İzninizle bir dakika sevgili misafirler. Şimdi Hakan kardeşimize gelen hediyeleri açıklıyoruz. Dayısından bir adet kol saati. Teyzesi ve eniştesinden 300 bin lira para. Haşim amcasından bir çeyrek altın. Bravo Haşim abi. Şimdi Hakan kardeşimizin babası Cezmi abiden bir not var hediye olarak. Onu okuyorum. Halit, ben bir şey alamadım. İdare et. Sakın benden bahsetme. Olur abi. Şimdi geldik en heyecanlı yere. Sünnet olayına gidiyoruz. Sünnetçi Bey'i şöyle alıyoruz. Alkışlıyoruz Hakan kardeşimizi.
Ah, yavrum. Korkma, korkma canım, korkma.
Hadi, hadi.
Ama...
Hemen bir ambulans çağırın.
Ne oldu?
Sünnetçi amca bir yanlışlık yaptı. Halit abimi hastaneye kaldırmak lazım.
Ya Müjgan ne eğlencesi ya? Alt tarafı sünnet düğünü. Üst tarafında zaten merak edilecek bir şey yok. Aniden oldu, yoksa seni götürmez miyim? Seni boş ver. Lamia ablan gelmeden olur mu? Ya kiminle gideceğim? Duraktaki arkadaşlar işte. Peki Müjgan, evet. Bir kadınla gittik, teşrifatçıya dedim ki bizi karanlık bir yere oturt. Mümkünse loca olsun. Allah Allah, ne alakası var ya? Gittik oraya, dünyanın en kötü kuru pastalarını, portakal suyu kılığına girmiş sarı suları içtik geldik. Hepsi Cezmi'nin adiliği. Bak, Tufan'a sor istersen.
Evet yenge, Cezmi'nin adili.
Adam yanımızda ağlayıp durdu. Çok kişi çağırmış, batmış, bilmem ne. Ben bile zorla gittim. Müjgan ağlamasana ya. Tamam Müjgan, tamam. Akşama gelirim, yemekten sonra boşanırız.
İşe bak ya. Bizim evde öksürük bile boşanma sebebi olabilir.
Sinirlenme İlyas kardeş. Fahriye de aynı şeyi yaptı. Bizim mesele daha karışık. 3 tane husus var. Birincisi Fahriye niye yokmuş sünnette? İkincisi bizim çocuğu ne zaman sünnet ettirecekmişiz? Üçüncüsü bizim sünnet ettirecek çocuğumuz niye yokmuş? Yani bizim mesele sizinkinden daha alengirli.
Halit'in durumu ne oldu acaba?
Cezmi'nin işleri akla ziyan kardeşim. Ucuz etin sünneti işte.
Ya merak ettik. Nerede kaldınız?
Önemli bir şey yok. Sadece korkudan Halid'in ödü patladı.
Manyak bunlar abi. Adam tutturmuş parmağını dikeceğim diyor. Terzi midir doktor mudur belli değil. Hay parmak dikilir mi canım? Nasıl dikecek? Tel mi yapacak? Fantazi mi yapacak?
Sakin ol, sakin ol.
Ne yapacak?
Korkudan çocuğun sinirleri bozuldu. Tufan Halid'e bir çay ver.
Benim de sinirlerim çok bozuldu.
Bozulur tabii abi. Hemşirelere de uyuz oldu. Nasıl oldu bu olay dediler. Efendi gibi anlatıyoruz, gülüyorlar. Yani hem sus yapıyorlar hem gülüyorlar. Doktorun elinde de iğne iplik parmağıma kanaviçe yapacak.
Tamam Halit, geçti oğlum, sakin ol.
Halit, hastanede vezleye aniden ben yakalandım. Masrafları ben ödedim. Bu parayı bana en kısa zamanda ödersen huzursuz oluyorum. Biliyor musun?